Merhaba. Altıncı günle karşınızdayım. Resmen bir günümüz kaldı. Yani neredeyse bütün hafta hep birlikte diyet yapmayı başarabildik. Bence kendimizi tebrik edelim öncelikle. Bugün size anlatmak istediğim iki tane konu var. Bir tanesi motivasyonla ilgili, diğeri de bu videonun ortalarında bir yerlerde anlattığım bir tarifle ilgili bir bilgi vereceğim. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Size söylemek istediğim önemli bir şey var. O da şu. Bugün kurgulamak istediğiniz hayatı, olmak istediğiniz insanı, başarmak istediğiniz şeyi sizin için yapabilecek başka hiç kimse yok. Yani o ulaşmak istediğiniz yirmi kilo verdikten sonraki vücudu sizden başka hiç kimse yapamaz. O yüzden bugün davranışlarınızın sorumluluğunu alıp küçük de olsa o yöne doğru adımlar atmanız gerekiyor bunu yapabilmek için. Hatta davranışlarınızın özellikle küçük olması önemli. Çünkü siz onları başardıkça gelen başarma hissiyle daha da yenilerini yapmak isteyeceksiniz. Bu aslında kartopu etkisi gibi bir şey. Yani bugün kahvenizin içine atmadığınız o şeker, yürüdüğünüz o on dakikalık yol yarın belki on beş dakikalık egzersize ve daha sağlıklı besin seçimlerine önderlik edecek. Bu yüzden olmak istediğiniz insan, yapmak istediğiniz şey yolunda bugün lütfen somut adımlar atmaya başlayın. Emin olun o adımların sürekliliği sizi ulaşmak istediğiniz noktaya er ya da geç getirecek. Biliyorsunuz ki aslında taşı delen şey suyun damlalarının sürekliliği. Yani bir şeyi küçük de olsa o kafanıza taktığınız şeyi sürekli olarak yaptığınızda emin olun er ya da geç gün sonunda mutlaka hedefinize ulaşacaksınız. Buradaki en önemli, en temel konu sürekli yapmak. Yani iki saatlik sporu bugün yapıp on gün yapmamak, üç gün yapıp beş gün bırakmak değil. O on dakikalık sporu her gün, her zaman sürekli olarak yapmak sizi başarıya getirecek. O besin seçimlerini, sağlıklı besin seçimlerini her gün yapmak sizi başarıya getirecek olan şey. Yani bir gün yediğiniz o müthiş sağlıklı şeyler sizi istediğiniz vücuda ve sağlık seviyesine çıkarmayacak. Ama yıla dağılmış şekilde yaptığınız sağlıklı seçimler emin olun sizi çok mutlu edecek gün sonunda. Şimdi lütfen şuraya eklediğim ve gerçekten benim hayatımı değiştiren ve sizin de değiştireceğine emin olduğum videoyu izlemeye vakit ayırın. Davranış geliştirmek, sağlıklı davranışları hayatınıza adapte etmek için bunu izlemekten daha güzel bir yol bilmiyorum. İkinci bahsetmek istediğim konu bu videonun içerisinde verdiğim çiğ karnabahar brokoli salatası ile ilgili. Karnabahar ve brokoli turpgiller ailesinden geliyorlar ve aslında çiğ tüketilmeleri bizim vücudumuz için ciddi derecede yarar sağlıyor. Çünkü içerisinde kanserle savaşan küçük mikrokimyasallar var. O yüzden de ben uzunca bir zamandır bunları çiğ tüketmenin yollarını arıyordum ve internette bir tarife rastladım. Burada verdiğim tarif de internette bulduğum tariflerden bir tanesi. Yani ben yaratmadım. Burada üzerinde durmak istediğim konu tarifle ilgili değil. Burada üzerinde durmak istediğim konu şu. Karnabahar ve brokolinin içerisindeki o küçük mikrokimyasallardan tam olarak yararlanabilmek için onların hücre duvarlarını parçalamak, yani blenderda çekmek ve böyle otuz dakikalar kadar da bekletmek gerekiyor.
Bu şekilde yaptıktan sonra onları vücudumuza aldığımız zaman çok ciddi derecede kanserle savaşan kimyasalları vücudunuza aldığınızdan emin olabilirsiniz. Yani kendiniz için gerçekten iyi bir şey yapıyor olacaksınız. Ama ciddi derecede tiroid, guatr, Hashimoto gibi otoimmün hastalıkları, tiroidle bağlantılı otoimmün hastalıkları olan kişilerin bu tarz sebzeleri daha kontrollü tüketmeleri gerekiyor. Eğer böyle hastalıklarınız varsa lütfen doktorunuza sorun ve kontrollü şekilde tükettiğinizden emin olun, olur mu? Bir küçük bir not daha eklemem lazım. Bu tarz şeyleri çiğ tüketmek biliyorsunuz ki ciddi derecede gaz problemine sebep olabilir. O yüzden lütfen kendinize denedikten sonra fazla miktarlarda tüketmeden önce biraz daha düşünün ve kontrollü olun. Şimdi isterseniz altıncı günün, yani sondan bir önceki günün tüm detaylarıyla, yaptığım her şeyle adım adım bütün günümü size göstermeye başlayayım. Hadi gelin.
Günaydın. Her sabah yüzümü yıkadıktan sonra şu üçlüyle cildimi mutlaka nemlendiriyorum. O hani gördüğünüz pırıl pırıl dediğiniz cilt var ya, o nemli olduğu için öyle. Siz de nemlendirmeyi unutmayın cildinizi, olur mu? Her yıkamadan sonra önce nem. Bu da vücudum için kullandığım nemlendirici. O kuru fırçalamadan sonra tüm vücuduma bunu sürüyorum. Hani çatlak var mı falan diye soruyorsunuz ya. Bence çatlağı engellemenin en temel yollarından biri vücudu ciddi şekilde nemlendirmek. Eğer siz de her gün nemlendirmeye vakit ayırırsanız vücudunuzu, böylece çatlakların bir kısmını engellemiş oluruz diye düşünüyorum.
Günaydın. altıncı günün sabahındayız. Şimdi her gün yaptığım gibi yine ketonlarıma bakacağım ve bir de kan şekerime bakacağım. Böylece dün yaptığım besin seçimlerinin bugün ketojenik diyet anlamında, yani düşük karbonhidrat beslenmesi anlamında vücuduma nasıl geldiğini çok net şekilde görebileceğiz. Kan şekerimin düşük, ketonlarımın yüksek olmasını bekliyoruz. Hala sıfır nokta dört mol, yani yükselmiyor. Yani sanıyorum ki evet, Karatay düşük karbonhidrat diyeti, bundan eminiz. Bir hafta içerisinde en azından beni ketosise sokamayacak. Belki uzun vadede görebileceğiz değişimleri ama bir haftada değil. Kan şekerim de beklediğimden biraz daha yüksek, doksan beş gibi görünüyor. Normalde biraz daha düşük oluyor. seksen üçler seksen yediler seviyesinde oluyor. Birazcık yüksek bu da. Bakalım, izlemeye devam ediyorum.
Evet, saatlerimiz on iki otuzu gösteriyor ve ben ilk öğünümü şöyle yapıyorum. Şu omlet, içinde azıcık peynir var. Şurada da peynir var gördüğünüz gibi. Bu yine böyle bence Karatay'a uygun bir kahvaltı. Şurada gördükleriniz gibi işte domates, salatalık. Bu aradakiler turp. Şunun üzerindekiler de azıcık nar. Ben öyle seviyorum çok yeşillikleri. Bu da çay. Demir emilimini etkilediğini biliyorum ama seviyorum. Bu benim ilk öğünüm olacak. Bundan sonra ikinci öğüne kadar bir şey yemeyi planlamıyorum. İkinci öğünde ne yediğimi de sizle paylaşacağım saat altı buçuk civarı. Hadi şimdi bana afiyet olsun.
Merhaba, ben şimdi ikinci öğün hazırlığına başladım yine. Burada karnabaharı, brokoliyi falan çiğ tüketmenin metodlarını arıyorum. O yüzden bir salata haline dönüştürmeyi hedefliyorum şimdi bu gördüğünüz tüm malzemeleri. Hemen sayayım isterseniz size. Böyle çeyrek demete yakın dereotu var burada. İki tane yeşil soğan, bir tane limon, böyle bir avuç kadar nar kullanacağım ben. Nar ekşisi de kullanabilirsiniz. Böyle küçük bir çiçek brokoli, küçük iki çiçek de karnabahar var ve bu kadar ceviz. Yani bu herhalde yarım bardak falan ediyor toplam. Ve böyle yetmiş beş mililitre de zeytinyağı var. Şimdi burada yapacağımız işlem şu. Bunları blender'a atıp böyle yine küçük bulgur haline gelene kadar çekeceğiz ikisini birlikte. Sonra bunları küçücük doğrayacağız. Hepsini birbirine karıştıracağız. Cevizlerini aynı şekilde küçücük çekeceğiz. Sonra bu karışımın tamamını birbirine karıştıracağız ve böyle küçük tabuleye benzer bir salata elde edeceğiz. O salata da bu akşam bizim et sotenin yanında yiyeceğimiz salata olacak. Ben aslında size tabağın tamamını göstereceğim ama bu tarifi de göstermek istedim. O yüzden hızlandırarak bu tarifi de size göstereceğim ki siz de yapabilin diye. Hadi isterseniz gelin hemen başlayalım. Burada en önemli nokta bütün her şeyi incecik kesmek. Görüntü böyle. Şimdi bu dereotu ve taze soğan karışımının içine gidecek. Şimdi yine aynı blenderın içinde cevizleri çekeceğim. Böyle hamur değil dişe gelir kıvamdalar. Şimdi bunu da o karışıma katıyorum. Ve zeytinyağı. Ve bir limonun tamamı. Çok büyük olmasın ama limonunuz, olur mu? Ve böyle iki kaşık kadar nar ekşisi. Bu gerçek nar ekşisi bu arada. Siz de gerçeğini kullanın. Şeker katkısı olmayanın, olur mu? Üstüne böyle bir avuç kadar nar koyacağım. Bence bunun içine tulum peyniri de inanılmaz yakışır. İsterseniz tulum peynirli versiyonunu da deneyebilirsiniz. Evet, bugünün salatası bu. Yanında da şimdi et sote yapacağım. Ona geçiyorum. Evet, et sotenin malzemeleri de böyle. Bunun geçen gün yaptığım tavuk soteden çok ciddi bir farkı yok. Sadece bunu öncesinde etleri tavada mühürleyeceğim. Sonra üzerine soğan, biber, mantar ve sarımsak koyup en son domates koyacağım ve birlikte pişecekler bunlar da. Ve sonunda lezzetli bir yemek olacağına inanıyorum baharatlandırdıktan sonra. İsterseniz hadi gelin onu yapalım şimdi de. Şimdi bu etleri, burada üç yüz gram jülyen doğranmış et var. Yağ koyduğum tavada böyle yüksek ateşte mühürleyeceğim ki içlerindeki su dışarı çıkmasın diye. Sonrasında sebzeleri ekleyeceğim üstüne. Etler bir beş yedi dakika mühürlendikten sonra sırayla soğan, biber, sarımsak, mantar ve en son domates koyacağım tavaya. Size etlerimin son halini göstereyim. Çok yüksek sıcaklıktalar. Şimdi altını kısıyorum ve sebzeleri atacağım içine. Bu böyle orta ateşte pişmeye devam edecek. Baharatlarını en son ekliyorum ben. Çünkü tuz eti sertleştiriyor en başında atarsak. Soğanlar azıcık pişince şimdi biberleri de atıyorum içine.
İstediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben böyle bir kırmızı baharat karışımı var sebzeler için, onu kullanıyorum. Tuz, kekik ve karabiber koyacağım bir de. Şimdi böyle orta kısık arası bir ateşte on beş dakika kadar hepsi birlikte pişecekler.
Evet, altıncı günümün ikinci öğünü de aynen şöyle oluyor. Az önce size tarifini verdiğim iki tane gıda maddesi. Şurada salatamı görüyorsunuz. Şu sorduğunuz hep gazlı su. Bunun içinde hiçbir şey yok. Ne böyle kolaya alternatif oluyor, ne şeker var, ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Sadece su aslında bu. Birazcık alüminyum teneke kutu ziyanlığı ama tadını çok seviyorum. O yüzden satın almaya devam ediyorum bunu. Ben ikinci öğünümü bu şekilde yapıyorum. Saat yediye çeyrek var şu anda. Ve günü böylece kapatıyorum. Eminim şu kırmızı et yüzünden uzunca bir süre tok kalacağım. Ve böylelikle altıncı günde hep birlikte kapatıyoruz. Bana afiyet olsun. Yarın yine yeni menülerde, yeni yeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. altıncı günde böylece kapatıyoruz. Umarım çektiğim videoyu, yaptığım yemekleri, kendim için oluşturduğum ve size de tavsiye ettiğim bu menüyü beğenmişsinizdir. Umarım denersiniz. Denerseniz aşağı yorumlara lütfen yazın, olur mu beğenip beğenmediğinizi. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni gelecek videolardan da ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız oradaki o küçük zil butonuna tıklamayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın, sağlıklı beslenin, spor yapın, küçük küçük alışkanlıklar geliştirip onları sürekli hale getirmeye çalışın. Hoşça kalın.